Anne İşleri YouTube Örgü kanalımdan sevgi selamlar. Yine harika bir modelle beraberiz. Gördüğünüz gibi şöyle köpük köpük güzel bir modelle beraberiz. Benim çok hoşuma gittiği için sizlerle paylaşmayı uygun gördüm. Yine benim çok hoşuma gittiği için sizlerle paylaşmaya uygun gördüğüm çok güzel bir model. Arkadaşlar yazlık örgülerinizde yine kullanabileceğiniz bebek battaniyesi, bebek çalışmalarında ve kendinize yazlık bluzlar örerken kullanabileceğiniz kolay bir örnek yine. Tabii ki çok kolay yapımı. Şimdi tığımız şöyle şiş olarak 3,5 numara şiş aldım elime. Orta kalın bir ip alaraktan hemen modelin anlatımına geçiyorum. Çok basit bir model. Her şeyin üzerine başlayabilirsiniz. Ben şurada tırtık başlama yaptım. Gördüğünüz gibi şöyle hafif kıvrılıyor ve kıvrılması zaten bunu güzel durduran kıvrılması. Şöyle dışa doğru şöyle minik kıvrıldığı zaman çok güzel duruyor. Şöyle hoşuma gitti ve bunu çalıştım. Şimdi burada ben şöyle birkaç ilmek atıp hemen örneğimi anlatmaya bir başlayayım. Modeli arkadaşlar şöyle 3 düz, bir ilmeği boş alıyoruz. 3 düz, yani 4 ilmek ve katlarını ayarlayarak yapabilirsiniz. 4 ilmek ve katlarını ayarlarken tabii kenarlara da birer ilmek bırakmış oluyoruz. Şimdi bir ilmek kenara koydum. Şöyle 4 diyorum. 4, 4, 4, şöyle 3, 4 ve bir ilmek de kenara bırakaraktan modelimiz için buraya ilmeklerimizi attık. Bir sıra düz gidiyorum ve hemen modelin anlatımına geçeceğim. Bir sıra ters örüyorum ve modelin hemen anlatımına geçeceğim.
Evet, bu ne oldu? Kenar ilmeğimizi alıyoruz. İlk ilmeği örmeden üzerine alıyoruz. Ve 3 düz yapıyoruz. Yine bir ilmeği şöyle üzerine ipi dolayarak örmeden alıyoruz. 3 düz. Bir ilmeği üzerine ipi atarak alıyoruz örmeden. 3 düz. Bir ilmeği örmeden alıyoruz. 3 düz. Bir ilmeği örmeden alıyoruz. 3 düz. Ve kenar ilmeğimiz. Örgünün tersinde bütün ilmekleri ters örüyoruz ve örmeden aldığımız ilmeği burada yine bakın aynı şekilde örmeden alıyoruz. 3 ters örmeden al. 3 ters örmeden al. 3 ters örmeden al. Örgünün düz yönündeyiz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Örmeden aldığımız ilmekleri yine örmeden alıyoruz. 3 düz. Örmeden al. 3 düz. Örmeden al. 3 düz. Bu işlemi 4 kez yapmış oluyor. Şu an 3. sıradayız. Bakın 3. dolamamızı yapıyoruz. Düz örgülerimizi düz örüyoruz. O bir ilmek üzerine ip atarak biriktirme yapıyoruz ki sonra hepsini bir toplayacağız. 3 düz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Yine örgünün tersinde aynı şekilde devam ediyoruz. Ters ilmeklerimi örüyorum. Bu ilmeği yine örmeden alıyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Örmeden al. 3 ters. Örmeden al. 3 ters. Örmeden al. 3 ters. Örmeden al ve kenar ilmeğimiz.
Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Şimdi bu biriktirdiğimiz ilmeklerin hepsini bir şöyle içinden batıyoruz ve düz örgü olarak hafif şöyle uzatarak örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Şurada 3 ilmeğimiz var. Bu 3 ilmeğimiz ortadaki ilmek en üste gelecek şekilde ne yapıyoruz? Ortadakini alıyorum. Yer değiştiriyoruz ve üçünü bir kesiyoruz. Bakın bir tane doladık burada çünkü ilmek kestik. Bir tane daha doluyoruz. Kaç ilmek keserseniz o kadar arttırma yapmak zorundasınız. Yoksa ilmek sayınız eksilir. Şimdi bir doladık. 3 ilmeği kestik. Yine bir doladık. Şurada biriktirdiğimiz ilmekleri bakın hepsini bir içinden batıyoruz ve örüyoruz. Düz olarak. Bir tane doluyoruz. Yine 3 ilmeğin tam ortadaki üste gelecek şekilde üste alıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir doladık. Hepsini bir ör. Bir dola. Ortadaki ilmeği üste alalım. Üçünü bir örüyoruz. Bir tane doladık. Bütün ilmekleri ördük. Bir doladık. Üçünü bir örüyoruz. Bir tane dola. Hepsini bir ör. Bir dola. 3 ilmeği kes. Bir dola ve bir düz. Şöyle pombik pombik bakın çok güzel oluyor. Bomba şekeri modeli gibi aynen. Örgünün tersini de bütün ilmekleri ters örerek başa kadar örüyoruz. Örgünün düz yönündeyiz. Burada yapacağımız işlem arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu kestiğimiz ilmeklerimizi örmeden almaya başlıyoruz. Bir dola, bir düz, bir dolamız var. Onu da 3 ilmek olarak arada yürütüyoruz. Hemen başlayalım. Bu kestiğimiz ilmek gördüğünüz gibi kenar ilmeğini alıyorum. 1, 2 düz örüyorum. Çünkü 2 tane düz var burada. Bu kestiğimiz ilmek, bunu şöyle ipimizi üzerine alaraktan örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 tane düz örüyoruz.
Ve bu kestiğimiz ilmeğin olduğu sırayı bakın yer değiştirmiş oluyoruz. Örneklerin çoğunda zaten bu taktik güzel gösteren bir taktiktir. Yani ilmeklerin yeri değişerekten şekli ve modeli birazcık hava katıyor. Aynen burada da aynısını yapıyoruz. Bakın bu kestiğimiz ilmeğe şöyle, bakın şöyle ipi şöyle dolayarak üzerine alıyoruz. 3 tane düz örüyoruz. Bu ilmeği örmeden ip üzerinde olacak şekilde alıyoruz. 3 tane düz, örmeden al, 3 düz, örmeden al, kenardaki 2 tane düzümüz. Örgünün tersinde ilmeklerimizi ters örüyoruz. Fakat örmeden aldığımız ilmeği burada yine örmeden alıyoruz. Bu işlemi 4 kere yapmış oluyoruz bakın. İkinci oldu. 3 ters, örmeden al, 3 ters. Aslında aşağıda yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Sadece yerleri değişmiş oluyor. Örmeden al 3 ters, örmeden al 3 ters, örmeden al 2 ters ve kenar ilmeğiyle 3 ters. Örgünün düz yönünde ilmeklerimizi örüyoruz. Örmeden aldığımızı yine örmeden alıyoruz. Bakın üçüncü defası oldu şu anda. Üçüncü. 3 düz, örmeden al 3 düz, örmeden al 3 düz, örmeden al 3 düz, örmeden al, kenar ilmeklerimiz. Örgünün tersinde yine aynı şekilde devam ediyoruz. 2 ilmeği ördükten sonra örmeden aldığımız ilmeği örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 ters, örmeden al. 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 1, 2 ve 3 ilmek.
Şimdi yine örgümüzün düz sırasındayız ve burada bakın bu kenar ilmeğimiz, burada 2 ilmeğimiz var. 3 yok. 3 olmadığı için 3 kesemiyoruz. 3 kesmediğimiz için dolayarak başlamıyoruz. Ne yapıyoruz burada? Bakın böyle denk geldiğinde 2 ilmeğimiz var. Hemen bu ilmekleri çeviriyorum. Şöyle kesiyorum. Ve bir tane doluyorum. Önüne dolamıyorum, geri. Çünkü bir tane kestik. Bir tane doluyorum ve buradaki topladığımız ilmeklerin hepsini bir örüyorum. Bir tane doluyorum. 3 ilmeğin ortadakini alarak üçünü bir kesme işlemi yapıyoruz. Ortadaki ilmek tabii ki üste geliyor. Kestik. Bir tane doluyorum ve şurada biriktirdiğimiz ilmeklerin hepsini düz örerek kesiyoruz. Bir tane doluyoruz. Ortadaki ilmeği alıyorum. Hepsini bir kesiyoruz. Bir tane doluyorum. İlmeklerimizi örüyoruz. Bir tane doluyorum. Ortadaki ilmeği alıyorum. Hepsini bir kestik. Bir dola. Hepsini birden kes. Bir dola. 3 ilmeğin ortadakini alıyoruz. Üçünü bir kesiyoruz. Bir dola. Topladığımız ilmekleri örüyoruz. Bir dola. Ve burada kesme işareti olmadığı için buraya dolamıyoruz şu anda. Çünkü burada kesilecek bir şey yok. Zaten şurada da 3 düzümüz vardı hatırlarsanız. Şimdi 1, 2, 3 düz olacak ve buraya dolamıyoruz. Dolarsak ilmek sayımız artar. O nedenle bir düz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi ters ilmeklerimizi başa kadar ters olarak örüyoruz. Evet, ne kadar tatlı bir model oldu, görüyor musunuz? Çok güzel. Hem yazlık örgü, iri şişlerle, ince iplerle yazlık örgü çok güzel olur. Kalın iplerle de isterseniz bebek battaniyesi, bebek yeleği, hırkaları çok güzel olur. Bu modeli birçok yerde uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok da basit. Ben size biraz sonra bir teknik daha göstereceğim burada.
Şimdi burada yine aynı ilk sırada yaptığımız gibi modeli tekrar başlatıyorum. Evet, şimdi örgünün düz yönünde yine modeli tekrar başlatıyoruz. Ne yapıyoruz? Burada ilk ilmeğimi aldım. 1, 2 düz yaptım. Evet, örgünün düz yönündeyiz ve ne yapıyoruz? İlk sıradaki gibi örneği başlatıyoruz. İlk sırada ne yapmıştık şurada? Bakın ilk ilmeğe dolayarak başlamıştık. Burada da aynı şekilde bir tane dolayarak başlıyoruz. 3 tane düzümüzü örüyoruz. Örnek artık kendini tekrarlayarak devam edecek. Bakın tam ortaya geleni, kestiğimizin ortasına gelen örmeden alıyoruz. Bu kurala uyarak devam ettiğimizde örnek zaten otomatikman her yeni modeli başladığında kendini gösterecektir. 3 tane düz örüyoruz. Burada da artırmalar yaptıklarımız ve topladığımız ilmekten 3 düz, örmeden al 3 düz, örmeden al 3 düz, örmeden al 3 düz. Bakın ilk başladığımız sıradaki ilmek sayımız da aynı şu anda. Başlardaki işlemlere dikkat ederseniz artma veya eksilme olmaz. Örgünün tersinde yine ters ilmeklerimizi örüyoruz. Örmeden aldığımızı örmeden alıyoruz. Örgünün düzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Örmeden al 3 düz. Örmeden al 3 düz. Örmeden al 3 düz. Devam ediyorum. Örgünün tersinde yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden alıyoruz.
Evet, örgünün düz yönündeyiz. Yine toplama çıkarma <laughs> işlemine geldi sıra. Yani şu biriktirdiğimiz ilmekleri kesiyoruz. Bir tane doluyoruz ve ortadaki ilmeği, 3 düzün ortasındaki ilmeği alarak kesme işlemi yapıyoruz. Bir tane doluyoruz. Hepsini bir ör. Bir tane dola. Ortadaki ilmeği al. Üçünü bir ör. Bir dola. 3, hepsini bir kes. Bir dola. Sondaki 3 ilmeğimizi kesiyoruz ve bir tane dolayıp bir düz örüyoruz. Evet, harika modelimiz kendini göstermeye başladı. Şimdi örgünün tersini bir örelim. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Model anlaşıldı. Kendini tekrarlayan model zaten. 4 sırada bir kesme ve toplama yer değiştirme yapıyoruz. Evet, başa geldik. Model bu kadar dediğim gibi. Çok basit, çok kolay bir model. Minik bonbonlar diyelim bunlara da. Bunun çok kolay bir de yapılış şekli bir daha var. Mesela 4 sıra düz örebiliriz ve sonra bu ortadaki ip biriktirdiğimiz yeri sökme işlemi de yapabiliriz. Kafanız karışır diye aslında göstermeyecektim ama şu an hemen bir gösterme ihtiyacı duydum. Çünkü o türlü daha da basit oluyor. Modeli farklı da örebileceğinizi görmeniz için. Biraz tekniklerle dolu bir video olsun yine. Bakın şimdi burada normalde eğer şunu yapsaydık ne yapacaktık? Şuradaki kesme işlemini örmeden alıp bu başta iki ilmeği örerek başlayacaktık. Yani iki düz yapıp örmeden alacaktık. Ama şimdi ne yapıyoruz? 4 sıra örgünün düzünde düz, tersinde ters örüyoruz. Birinci sıramı örüyorum. Örgünün tersini ördük geldik. Şimdi ikinci sırayı örüyorum.
Örgünün tersinde sayınca 5 sıra ediyor arkadaşlar. Ama örgünün tersi haricinde örnek koyma yerinden sayarsak 4 sıra örmüş oluyoruz. Şimdi başa çıktım. Tekrar başa gidiyorum. Örgünün düzünü de örüyoruz. Örgünün tersini de örüyoruz. Bu dördüncü sıramız. Bakın böyle örgünün tersini ördükten sonra model koyduğumuz sırayla 4 sıra örüyoruz. Örgünün tersini de sayarsak 5 sıra örmüş oluyoruz. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bakın böyle ördünüz. Tamam mı? Modeli nasıl kuracaksınız? Aynen şöyle sırayı takip ediyorsunuz. Yine bu topladıklarımızın ortasına örmeden aldığımız sırayı sayıyoruz. Kenar ilmeklerimi örüyorum ki şimdi 2 tane ördük. Bakın şimdi şöyle. <clears throat> Şimdi tam şu bağladığımız ilmek sökülecek. Bu ikisini keserek başlıyoruz. Şurada topladığımız sıradayız şu anda. 2 ilmeği kesiyoruz. Şurada yapmıştık ya aynısını. İkinci modelde. Kestik, bir doladık. Şimdi şu kestiğimiz ilmeğinde uzayan var ya, bunu normalde eğer şuraları yapsaydık örmeden alacaktık. Bırakıyoruz ve söküyoruz. Şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4. 4'te duruyoruz ve içinden batıp Örüyoruz. Aynı işlemi yaptık, gördünüz mü? Bir tane doluyorum. Bakın buradaki 3 ilmeğimizi de ortadaki ilmek yine üste gelecek şekilde topluyoruz. Kesiyoruz yani. Bir dola yapıyorum. Bakın bu aşağıda kesilmiş ilmeğin üzerindeki sırayı da 4 sıra söküyorum. 2, 3 ve 4. İçine batıyorum ve örüyorum. Aslında buraya göstermeyecektim kafanız karışmasın diye ama bu da çok pratik. O nedenle bunu da göstermek istedim. Bir dola, 3 ilmeği kes. Bir dola, bu ilmeği söküyorum. 4 sıra. Bakın 4 sıra söküyoruz. İçinden batıp örüyorum. Bir dola. Üçünü bir ör. <clears throat> Bir dola. Yine söküyoruz. Söktüğümüz ilmek bakın bir önceki kestiğimizin üzerine geliyor. 4 sıra söküyoruz çünkü 4 sıra ördük. Çektik. Bir dola. Ortadaki ilmeği al ve kes. Bir dola. Sondaki ilmeği yine söküyorum. 3 ve 4 dola bat. Çek. Bir dola. Çek ve dolama yapmıyoruz burada. Çünkü 1, 2, 3 ilmek olacak. Aşağıda da söylemiştim. Örüyoruz. Bu kadar. Hemen örgünün tersini örüyorum ve modelimi bitiriyorum. Yani şişin üstüne toplamak yerine 4 sıra ördükten sonra ilmeklerin modelin kurulumuna dikkat ederekten, nereye ne geleceğine bakaraktan söküp alttan batarak da örülebiliyor. Çok da basit, böyle de basit oluyor arkadaşlar. Ben iki tekniği de, iki yöntemi de göstermek istedim sizlere. Hangisi kolayınıza gelirse küçük bir parçada denedikten sonra istediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. Şöyle tutarsanız ajurlu bir model. İnce iplerle yapınca da çok güzel olur. Bakın burada daha delik delik durdu. Çünkü bu ip daha ince, bebek yünü bu. Bu kartopu Aksoft. Şu da No 1. Kartopu No 1. Bir tık daha bundan kalın çünkü bu. İkisinde de şişlerimiz 3,5.
Evet. Harika oldu bence yine. Yine çok basit, yine çok güzel bir modeli çalıştık beraber. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalımı takip edip abone olmayı, beğenip yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar aşağıda bir zil işareti var. Abone ol yazısının yanında. Onu açarsanız günlük benim çalıştığım, yayınladığım videolarımın bildirimi size gelecektir. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Tıklayan elleriniz dert görmesin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.